Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle arkadaşlar yanımda Gökçe var arkadaşlar. Bugün slime'larla oynayacağız. Bu Gökçe'nin slime arkadaşlar. Bu da benim. Gökçe sen
Lan bir durun göstereyim.
arkadaşlar şöyle güzel bir slime'ımız. Bir de sim arkadaşlar.
Bu da arkadaşlar ben ne şeysiz.
Evet.
Sen
O da sümük slime.
Evet.
anne arkadaşlar
Simsiz var arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada ben de kameramanım. Ay, kameramanım.
Kameraman Burak
Gökçe sen sim dökecek misin?
Aynen.
Yıldız ise.
Gökçe sen şey yapacak mısın? Sim dökecek misin?
Hayır ben yapmıyorum.
Ben dökeceğim arkadaşlar. Birazcık ilave edelim.
Bunu bence isim dökmeyelim çünkü böyle çok güzel rengi var.
Arkadaşlar ben dökeceğim.
Sümük gibi renk.
Evet arkadaşlar, kamera nerede? Şurada bakın sümük.
Dur oğlum. Evet Yusuf şu anda mıncıklıyor.
Arkadaşlar ben böyle ama ben çok dökmek istiyorum.
Oğlum çok dökme.
Oğlum böyle daha da şey oluyor, güzel oluyor bak.
Arkadaşlar ben hiç sümük sevmem. Bunu bilin.
Arkadaşlar çok güzel.
Yak yak yak. Akıyor bu akşam.
Akıyor bu. Bekle bekle. 2 dakika dökme, şöyle yapacağım.
<laughs>
Akıyor bu akşam yapacağız arkadaşlar.
Akıyor bu akşam arkadaşlar.
Dök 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 dök.
Tak tak tak.
Arkadaşlar şimdi size göstermek için bu
Hadi yeter.
Yeter şu an.
benim elim arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın.
Bu benim elim. Artık mıncıklıyım.
Burak ne yapıyor? Burak göster göster. Burak göster.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi ben.
Arkadaşlar böyle güzel şöyle karıştıralım. Dökelim şöyle azıcık daha.
Oo şey yaptın lan. Taco muydu o? Neydi ismi?
Aynen. Birazcık daha dökelim.
Arkadaşlar bakın.
Hayır, kolide şey vardı.
Oh. Oh.
Arkadaşlar çok güzel.
Sen bence parmağınla mıncıkla.
Arkadaşlar parmağımla mıncıkla pam pam pam.
Ay oğlum o değil bak. Şunun içine koy, şunun içine koy.
Arkadaşlar bu videoyu bir 20.
Arkadaşlar işi bilmiyorlar ya. İşi bilmiyorlar. Sonra bak böyle parmağınla mıncıkla mıncıkla.
Oha bak bu sefer ilk aldığımız al.
Ulan bu ne?
Arkadaşlar azıcık katı bir slime.
Arkadaşlar azıcık kötü kameraman olabilirim. Özür dilerim.
Evet çünkü çocuk adam.
Çünkü profesyonel değilim.
Evet çünkü o da 18 aboneli bir insan.
<laughs>
<laughs> Bu da ayı zengin 33 aboneli insan. Bu da bilmiyoruz. <laughs>
Ben öyle ağzına tüküreyim.
33 31 abone.
Aman niye atıyorum ben bunları?
Sana güven mısın?
Evet arkadaşlar ben ne azıcık mıncıklıyım ya.
Mıncıklı.
Oğlum bak kamerayı ne tutalım?
Arkadaşlar şöyle şunları ben şöyle yapayım.
Acaba yukarı mı sabitlesek? Neyse. Ben mıncıklayayım.
Arkadaşlar slime'ı şuraya koyalım.
Arkadaşlar bakın görüntüye.
Oğlum yapma ya. Ya kolide şey var.
Bakın.
Bakın arkadaşlar bu benim parmağım.
Yok.
Mıncıklıyorum.
Şimdi arkadaşlar bunlarla bir şekiller yapacağız. Bakın bu.
Uy!
Damla. Ay.
Bekleyin arkadaşlar ben şöyle azıcık havadan.
Bakın arkadaşlar bu bastona benziyordu. Bakın. O uzun böyle.
Uy sümük.
<laughs>
İğrenç bir sümük.
Oh oh. Bak arkadaşlar bununla ip atlayayım mı?
Kesin
İp atlayayım mı?
Hayır lan gider bak şimdi. Mal bak koparsa var ya.
Eyvah. Coştular şu anda.
Peki ben bunu.
Arkadaşlar slime'lara bakın.
Hadi.
<laughs> Arkadaşlar
<laughs>
Aa.
Yusuf'un kafasına mı geldi acaba?
Yusuf'u ifşalayın arkadaşlar, Yusuf küfür etti.
Zaten ödül var. Şu tam bir küfür bozar.
Hay.
Tipe bakar mısın ya?
Şöyle arkadaşlar.
Bu nasıl bir tip ya? Zengin. Zengin abone insan yani.
<laughs> Arkadaşlar bu arada Burak da öyle 18 abone diye bakmayın.
Bu da fakir. <laughs> Bu da fakir gözü.
Havuzlu villada oturuyor.
Arkadaşlar bu da
Aynen arkadaşlar, havuzlu villada oturuyor.
Havuzun
arkadaşlar yalan.
3 katlı merdiveni var.
Abart abart.
Yok ulan villam boş yapma.
Vay. <laughs> O ne oğlum?
Eyvah.
Çok geçmişti.
Arkadaşlar bunlar işi bilmiyor bence. Yani.
Arkadaşlar bakın şimdi.
Arkadaşlar şimdi bu kadar uzatıyorum.
Arkadaşlar çatır çatır ses çıkacak mı?
Oo. Tamam tamam durun çocuklar.
Vururum şu.
İyi oğlum saçına yapıştı çıkmaz lan.
Gel lan gel gel, kar bu kar. Hop çat.
O.
Bakın arkadaşlar.
Dersen abi.
Hadouken.
Bayağı da açılıyor.
Bayağı koyuyor.
Bakın burada TKN yazıyor.
<laughs> Bırak göster.
Arkadaşlar patlatıyorum.
Oo arkadaşlar.
Oh, oh, oh.
Sim sevmem. Hadi arkadaşlar ben aşağı iniyorum. Vallahi.
Bakın arkadaşlar.
Oo Osman neydi gari?
<laughs> Arkadaşlar bunu isim olarak farz edin. Bakın. Pat pat pat.
Arkadaşlar şimdi size bir şey göstereceğim. Yusuf bir tane bizim hamak videomuzu göstermiş. Şuradaki hamak.
Oo.
Sildim onu, sildim.
O benim bazen yüzümü göstermiş olabilir. Artık izleyen yüzümü görmüştür. Bak hep Yusuf'un şu eline bakar mısın? Hep sim yazıyor.
Ama çıkıyor.
Tamam şimdi konuşmalarına geçiyoruz. Peki ben bu videoyu nasıl durduracağım Yusuf?
Ha?
Videoyu nasıl durduracağım?
Bir de açmamış çıkıyormuşum.
Durduramıyorum.
Durduramıyorum. Tamam o zaman artık konuşmalara geçelim.
<laughs> Bakın arkadaşlar.
Evet Yusuf kameraya bakar mısın?
Ha.
Bu slime'ı nasıl düşünüyorsun? Yani iyi mi kötü mü?
Arkadaşlar bu arada
Bana bak, kameraya bak, kameraya.
slime'ı kesinlikle ben yaptım. Sıvı sabundan oluşuyor.
He. Aynen aynen.
Bir de tıraş köpüğü koyuyorsun arkadaşlar.
Aynen aynen. Arkadaş aynen.
<laughs>
Arkadaşlar bu da benim anakondam.
Eyvah.
Sırtımda anakonda var.
Eyvah yere değdi.
Yere değmedi arkadaşlar.
<laughs> Ya midem bulanıyor.
Şuna bakın arkadaşlar, çok büyük.
Ay kirlendi ya.
Ne oluyordu?
Lan mal yeri değiyor.
Eyvah.
Kirlenecek.
Oğlum çok soğuk.
Vallahi değdi.
Şuna bak.
Arkadaşlar bunlar işi bilmiyor ya.
Lan!
Şimdi birisi kamerayı tutsa ama ben de yüzümü göstermiyorum. O yüzden oynamıyorum.
Ver lan onları.
<laughs> Tamam.
Hı.
Ay, ama simle.
Şuna.
Hayır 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 hayır. Simleri yapışmasın o.
<laughs> Arkadaşlar neyse videoyu bitirelim Burak, bitti sen.
Bitirelim mi? Neyse evet videoyu bitir.
Arkadaşlar bu video 10 like gelsin, ikinci bölümde geliyor.
Bir dakika.
Videoyu bitir.
Bir dakika arkadaşlar.
Arkadaşlar
Elime değme.
Bir dakika arkadaşlar. Şimdi birazdan da hamak videosu çekeceğiz. Onu da beğenmeyi unutmayın.
Evet.
Saygılar.
Orada da arkadaşlar kameraman ben olacağım.
çekeceğiz mi lan?
Çekeceğiz mi? Arkadaşlar belki çekmeyiz bilmiyorum.
Bu videoya hemen 10 like atın. Ay bir arkadaşlar 10 like değil ya veya 10 like lan siz yaparsınız.
Arkadaşlar bir like çekeceğiz.
Kapat kapat 10 like 10 like kapat.
Hadi arkadaşlar görüşürüz.
Hadi arkadaşlar bay bay lan.
Görüşürüz lan valla.
Bye bye.
<laughs>